Günümüzün en büyük sorunlarından olan su israfını önlemek amacıyla Onikişubat İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından farkındalık yaratmak için sosyal proje hazırlandı.
Sevgilim, su tasarrufu yapmalıyız. Türkiye çöl olmasın, su demek hayat demek kardeşim. Tamam abicim.
İlkokul ve anaokullarına yönelik hazırlanmış olan projeyle vatandaşların su tüketimine karşı duyarlı olmaları hedefleniyor.
Geleceğimizi korumak için su ve kaynaklarımızı güzel kullanmalıyız. Anlatan musluklarımızı hemen tamir edelim ki suyumuz boşa gitmesin. Kardeşim, suyu boşa atma. Elimizi sabunlama esnasında suyu kapatıyoruz. Suyu lavaboya dökmeden dışarıdaki hayvanlara vereceğim.
Projeye destek veren Onikişubat Kaymakamı Serkan Keçeli, Onikişubat Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek, İl Milli Eğitim Müdürü Cemal Yılmaz ve Onikişubat İlçe Milli Eğitim Müdürü Akif Bulut, "Damlaya Damlaya Dünya Kurur, Biz Korursak Dünya Kurtulur" sloganıyla vatandaşlara çağrıda bulundular.
Sorumluluk bilinciyle hareket ederek yapacağımız her bir damla su tasarrufu geleceğimize yapacağımız en önemli yatırımlardan birisi olacaktır.
Gelecek nesillere verebileceğimiz en iyi hediye sudur.
Suyu korumak, hayatı korumaktır. Tasarruf edelim.
İlçemiz tarafından sosyal sorumluluk projesi olarak okul öncesi ve ilkokul düzeyinde hazırlanan, günümüzün en büyük sorunlarından birisi olan su israfını önlemek amacıyla "Damlaya damlaya dünya kurur, biz korursak dünya kurtulur" sloganıyla hazırlamış olduğumuz projemize desteklerinizi bekliyoruz. Su hayattır, suyu israf etmeyelim.